Evet arkadaşlar, Limit Türkiye geneli T Y T e, denemesinin geometri sorularının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şimdi otuz altıncı sorudan başlayalım. Aşağıdaki şekilde birbirine paralel olan D ve K doğruları arasında birer kenarları çakışık eş iki düzgün altıgen kağıt verilmiş görüldüğü gibi. Şimdi bunların üstteki altıgen A köşesi etrafında yirmi derece döndü diyor. Dönünce C noktası üstteki D doğrusuna değmiş. Buna göre buradaki X açısı kaç derece olur diyor. Şimdi bir bakalım. Burası yüz yirmi derece. Burada yüz yirmi derece. yirmi derecede döndü. yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış. O zaman buraya yüz derece kaldı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu doğrusaldı. Şu doğruyu böyle yukarı doğru çıkarttım arkadaşlar. Z kuralından şuradaki açı yüzdür. Peki burası yüz yirmi idi. Komşusu ne oldu? altmış oldu. Şu küçük üçgende yüz, altmış da burada var, yüz altmış. Ne kaldı buraya abi? yirmi derecelik açı kaldı diyerek B şıkkını rahatlıkla işaretleriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. otuz yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. otuz yedinci soru ne diyor? Şekilde bir kenarı altı birim olan bir küp var diyor. Tahta verilmiş. Ahmet bu küpün, küpün içerisinde bir birim altı birimmiş. Şekil ikideki gibi A, B, C, D ile A üssü, B üssü, C üssü, D yüzeylerinin ağırlık merkezleri aynı olan ve kenarları paralel olan küpü çıkarmış. Şimdi içeriden çıkarmış. Çok güzel. Şimdi çıkardı. Çıkardıktan sonra çıkarttığı küpün hacmi ile başlangıçta küpün hacmi bir bölü yirmi yediymiş. Olduğuna göre şekil ikideki E ile P arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor arkadaşlar. E ile P. Öncelikle şu içerideki kaç santimlik bir küpmüş bilelim. Şimdi bunun bir ayrıtına x birim dedim. O zaman x'in altıya oranı, şuradan gidebiliriz. X'in altıya oranı benzerlik sabitinin küpü bir bölü yirmi yedi olacak. Şimdi benzerlik sabiti kendisiyle oranlıysa uzunlukları yaparız. Alanla ilgili bir yorum yapmak istiyorsak karesiyle, hacmiyle alakalı bir yorum yapmak istiyorsak küpüyle oranlayacağız. Peki hemen şöyle yapalım. X bölü altının küpü eşittir bir bölü üçün küpü.
Hemen içler dışlar yapalım. üç küpü çarpı x eşittir altının küpü. Şimdi bunun içeri buna parçalayabiliriz arkadaşlar. Parçalarsak, parçalarsak şöyle bir şey çıkıyor. üçün küpü çarpı x eşittir ikinin küpü üçün küpü. Üstler aynıysa paydalar çarpılıyordu. Bununla bu gitti. X dediğimiz şey, evet, ha, x'in küpü vardı arkadaşlar. Kaçırmışım ben onu. X dediğimiz şey iki. Demek ki içerideki şu küp iki birimlik bir küpmüş. Okey. Şimdi gelelim şuna. E ile P arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi bunlar yüzeydeymiş. iki birimlik. Yüzeyden olunca arkadaşlar bakın A direkt yüzeye geliyor bakın. Tamam. iki birimlik bir mesafe var E ile. E'ye de iki birim gelsin. Şurası iki birim. Peki ben bu E'yi paralel olarak buraya taşıdım. Bu da paralel olarak buraya geldi. Burası iki birim. Demek ki buraya dört birim kaldı zeminden. Peki şurası kaç? altı birim değil miydi abi? Evet. iki birim burası varsa tam ağırlık merkeziyle aynı çakışacak şekilde ise yukarıya da iki birim kalır. Aşağıya da iki birim kalır. Kendisi de iki birim altı olur. Demek ki şunlar iki birim. Şu da iki birim. iki birim. Peki şurası da dik. Güzel. Benden istenen şey E ile P arasındaki mesafe. Şimdi E ile P arasındaki mesafeyi bulmak için öncelikle şuradan bir dikme çiziyorum. Bu da buraya dikme oldu. iki, iki, iki kök iki. Şurası da dört, şurası da x. ikinin karesi iki kök ikinin karesi artı dördün karesi eşittir x kare. Hemen sekiz artı on altı eşittir x kare. Kaç etti arkadaşlar? yirmi dört eşittir x kare. X iki kök altı olarak karşımıza çıkar. B şıkkı. Tekrar ediyorum. Şurası biraz karışmış olabilir. Tekrar ederek kafalardaki karışıklığı gidermek istiyorum. Evet, biliyorum çok küçük yaptıkları için biraz sıkıntı oluyor. iki birimlik bir uzunluk olduğunu söylemiştim arkadaşlar size. Şimdi iki birimlik uzunluk, aşağıya doğru gelirsem bu da iki birimlik. Yukarı doğru çıkarsam bu da iki birimlik bir ayrıt olacak. Peki. E burada içeride. O zaman ben A'dan iki birim geldim. Dik. E'den de iki birim düştüm. Bunu böyle bu tarafa getirdim. Şurası iki birim, iki birim, iki birim malum. Şurası da iki birim oldu. Şurası da iki birim. E ile şurası geldi. Şurası dikme. Evet. iki, iki, iki kök iki.
Şurası da dik mi geldi buraya? Çünkü aynı seviye. Benden istenen şey E P. Şurası iki miydi? Evet. Şurası dört müydü? Evet. Şuradaki dik üçgenden Pisagor yaparak E P arası mesafeyi buldum. O da iki kök altı birim. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. otuz sekizinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde uzun kenarı yirmi yedi santim olan dikdörtgen biçiminde bir karton verilmiş. Bu karton makas yardımıyla kısa kenarına paralel iki yerden kesildiğinde oluşan parçaların alanları eş. O zaman eşmiş bunlar arkadaşlar. dokuz, dokuz, dokuz olarak bölünmek zorunda. Demek ki bunlar dokuz birimlik vatandaşlar. Neyse, bu üç dikdörtgen şekil birleştiriliyor. Eşkenar üçgen oluşur. Bu eşkenar üçgenin diklik merkezinin A köşesine olan uzaklığı. Eşkenar üçgenin diklik merkezi dediğimiz şey yardımcı elemanlarının kesiştiği yer. otuz, otuz, şurası altmış. dokuz mu? dokuz. O zaman burası dört buçuk, burada dört buçuk. otuzun karşısı dört buçuksa altmışın karşısı dört buçuk kök üç. bire iki olacağına göre bir buçuk kök üç. Burası da üç kök üç. Aynı mesafe olacağına göre burada üç kök üç olur. A'nın ağırlık merkezine olan uzaklığı D şıkkı olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Şimdi geldik T Y T'ye. T Y T otuz dokuz. Aşağıdaki birim kareli zeminde Niyazi Bey'in beşgen biçimindeki tarlası gösteriliyor. A, B, C, D ve E. Niyazi Bey E D C bölgesine domates. Şuraya domates ektik. Domates. E B C. Şuraya ne? Buraya ne ekmişiz? Biber ekmişiz. A, E, B'ye de mısır ekmişiz. Tamam. Diyor ki bir birimlik bölmelere ayrılmış. Mısır ekilen bölgenin alanı domates ekilen bölgenin alanından kaç birim fazladır? Şimdi arkadaşlar birim karelere ayrıldığına göre özel bir şey olabilir. Peki nasıl bir özel? Şurası doksan malum. Şimdi şuraya bakıyoruz. Tam buradan geçmiş arkadaşlar birim karelerden. Şurası ne? iki birim. Dik. Bununla bu paralel mi? Evet paralel. Kaç? Burası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim. Kelebek benzerliğinden gider isek bire üç. Peki neydi? Ben buraya M dersem burası üç M'lik olur.
Peki devam edelim hocam. Başka ne söyleyebiliriz? Ben buraya arkadaşlar K santim dersem demişiz. K'ya üç K'da diyebilirim. Neyse önemli değil. Şimdi alanları bulmaya çalışalım. Şöyle bir şey yapalım. M'ye üç M demiş. Alanları kıyaslayabilirim. M'ye S'lik alan düşürürsem üç M'ye üç S'lik alan düşürürüm. Sıkıntı yok. Peki şununla şunun alanlarını nasıl oranlayacağız hocam? Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. O kadar uzatmaya gerek yok. Şurası bir dik üçgen olduğu için biber ve mısır tarlası, oradan gideriz. altı, bir, iki, üç, dört. Burası da dört. altı çarpı dört bölü ikiden on ikilik bir alanmış. S, üç S de burada var. Bu adam dört S'e eşit olduğuna göre S dediğim şey üç birimlik bir alan. Demek ki şurası üç birim. S dediğimiz şey üç. Şimdi buranın alanı bulalım şuranın. Şu yükseklik bir, iki, üç, dört. Geniş açılı üçgen mi? Evet hocam, geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgenlerde yüksekliği dışarıdan alabiliyoruz. E bura dört. Burada dört. O zaman hocam dört çarpı dört bölü ikiden on altı, sekiz. Şuranın alanı sekiz. üçü buradaysa beşi burada mıdır? Domates tarlası beş birimdir. Peki soru neydi? Diyor ki mısır ekilen bölgenin alanı. Mısır ekilen bölge S'e üç dediğim için üç S'ten dokuz oldu. Mısır dokuzluk. Domates de beşlik. Ne kadar fazla? dört. dört birim fazladır. Geldik son soruya. Arkadaşlar bu son soruda bir anlaşılma sıkıntısı yaşanıyor. Yani bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu sıkıntıyı nasıl aşabiliriz? Şimdi bir okuyalım bakalım. Neymiş bunun sıkıntısı bana göre? Şimdi şekil birdeki oyun tahtaları diyor. Oyun tahtaları şunlardan kastediyor. Tabanının bir kenar uzunluğu üç birim olan karedik prizma şeklindedir. Şimdi anlaşılmayan şey şu, oyun tahtaları derken çoğul kullandığı için şunu kastediyor olabilir. Yani böyle düşünüyoruz. Eğer bunu kastediyorsa biraz sonraki olayda e, çok da bunu kastetmediğini anlıyoruz. Şunu mu kastediyor? Bunu kastediyorsa oyunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapılabilir? Üçlü yan yana konuyor biliyorsunuz. Üçü de böyle burada göstermiş zaten. Bir böyle.